Arkadaşlar, hastalık sahası ile devam ediyoruz. Hastalık sahası temizleyici Pioneer mezarlığı hastalık sahası haritanın sağ üst köşesinde. Yuvaları buldum. Birincisi burada. İkincisi burada. Üçüncüsü burada. Temizleye temizleye gidelim. Boru bombası, molotof. Gene iki tane var. Lokasyonu gösteririz.
Yeah. Down. More bounties.
Birinci yuva burada. Hemen girişin altında. Yani şuradan yukarıya çıkış var. Çıkışın altında. Yukarıya doğru devam edelim. Buradan mı çıkalım? Haritaya göre. Buradan da çıkılıyor. İlk şuna gidelim. Sonra buna gideriz. Motorla gidelim. Nerede motorumuz? Motordan da dumanlar çıkıyor. İçinde bir şey var ama. Dur, işaretlemedik. Şuralarda belki şişe bulurum umuduyla bakıyorum ama
May be useful.
yok. Devam o zaman ikinci yuvaya. Dediğim gibi şeyse eğer üretemezsek molotofu önceden yerlerini bulduğum için o ne oldu sen bitmemiş miydi?
Okay.
Daha var mı? Müzik bitti bir an.
Şuraya nasıl kaçıyor?
Ah, shit, almost out.
Fake atıyor. Oy senin. Kargayı da öldürdük. Ya var ya. Şaka gibi kontroller. Yapacak bir şey yok. Sizinle uğraşamayacağım. Kargayı evet. Karambole gitti.
Meat.
Diğer bu da buradaydı. Bunu da hallettik. Bir tanesi de burada. Yanlış. Burayı da işaretleyelim. Motorla oraya gidelim. Aha şişe. Güzel. Onu da gidip orayı da hallettik mi? Geriden biniş. Oyuna başladığımız yer burası da. Oyunu bize öğrettiği yer. Üçüncü yuvayı da indirmeye gidiyoruz. Bu işaretler tabii ben önceden bulduğum için var arkadaşlar. Öteki bir yerde daha buldum ama 5 tane molotof istiyor. O yüzden gitmedim.
I smell a nest. Gotta be right here. Another nest. Let's go.
Gelenlere göre sahası temizlendi. O kurşundan kaçarak geliyor ya. Tamam mısınız? Bu kadar. 3 sahayı da temizlemiş olduk. Burası da böylelikle temizlendi arkadaşlar. Bir sonraki hastalıklı sahada görüşmek üzere.